Doğru olabilir. Ananız. Çok yere düştüm. Uyandırabilirim her an, haberin olsun. Aha doğma spamları şu önümde acaba.
Aha buldum, kaleyi buldum. Kaleyi buldun mu sen?
Yok. Ha sen bulmuşsun bak.
Çekeyim seni.
Çeksene yanına. Dur. Ha bura değil. Bura bu şey. Aa buradan şey çıkıyor. Thor'un çekicini bulabiliyoruz burada. Bura şey kalesi. Rüzgar kalesi.
Tam ben burayı diyordum.
Burası değil. Bura rüzgar kalesi. Buranın her yeri ganimet ama. Hoca her yeri ganimet.
Genimate mi? Genimate. Abi parfüm reklamı yapıyor adam ya.
Aha sınama anahtarı buldum. Tek de şey çıkartmadık mı acaba? Şu şeyleri şey, şunları kır şunları.
Sömürek hocam buraları.
Şunlar kırılıyor. Bunların içinde şey çıkıyor acaba. Kır şunları.
Sömürek hocam, sömürek.
Bak tuğla muğla çıkıyor. Onlar, onları kullanamıyoruz da sen
Muğla mı? Muğla'ya selam arkadaşlar. Muğla'ya selam.
bunları şunları da kır. Yo.
Muğla'ya selam. Ha.
Tuğlaları kırmıyorsun bak. Şunları kır.
Spamları kırayım şunu. İskelet.
Kır her şeyi kır.
Ha, bunlar kırılmıyor.
Bunlar çok güçlü.
Hii! Ananı.
Kırılıyor.
Bu ne oğlum? Çok kötü vuruyor.
Kırılıyor.
Çok kötü vuruyor.
Yanmıyor oğlum. Çok güçlü iskelet bunlar. Yanıma ışınlan hemen. Onu kırmamız lazım. Etrafını kapatacağız, kıracağız.
Bu ne? Bu ne?
Yo.
Keskinlik üç var bende de. Oğlum yavaşlık veriyor bunlar.
Tam birbirleriyle savaşıyorlar.
Kıramazsın, kıramazsın. Bu bitiyor hocam. Belli sayıda iskelet çıkıyor diye biliyorum.
Kırılabiliyor. Çok uzun sürüyor ama. Sen beni koru, ben kırıyorum.
Hocam canım yok, canım yok. Görünmezlik bastı.
Amına önümden geçme de.
Okmuş o.
Benim etrafımı kapatsana acaba. Benim etrafımı kapatsana. Ben bir tek bloğun içindeyim bak. Kapat etrafımı. Üstüme her yerimi kapat. Önümü de kapat ha. Ha ben bunu kıracağım.
Torç koya.
Ben burayı kıracağım hocam.
Torç koyayım da çıkmasınlar.
Çok az kaldı zaten de.
Ender Pearl çıktı. Zümrüt bloğu çıktı.
Her şey var, her şey var. Toplayabildiğini, alabildiğini her şeyi alacağız.
Gereksizleri üstünden at. Gerekliler kalsın sadece.
Zaten hocam yani. Bunu söylemene bile gerek yok.
Oo, Cevo report abi.
Hakaret sayarım. Hakaretler.
Hakaret tarife mi? Tarife.
Tarife.
Biz bir şey dediğiniz sabah dediğimizi unutmayak da yapalım Cevo.
Tamam hocam.
O, E, B, D, A, onlar.
Tamam hocam. Onu hallederiz ya. Ben bu ara bakarız ya hocam ya.
Senin o e, şeyi de atsana. O kanal vardı senin o. Kanala da atsana.
Hallederiz hocam ya. Ben şu an neyse yayından yayından sonra
Kırdım. Ulan kaç dakika sürdü? Cevo.
üç dört dakika sürdü herhalde. Hocam yayından sonra konuşuruz onları ya.
Akış çömlek parçası ne ya? Fırtına çömlek parçası. Bunlar ne oluyor?
Zehirli örümcekler, zehirli örümcekler.
Bunlar yaralı.
Dur dur dur, chest buldum. Chest boş. Ananın nasıl chest boş ya?
Neredesin lan? Gel burada oğlum. O ok şey... Oğlum bu ne? Her yer ok kaynıyor. elli beş tane okum oldu. Arda ne oldu?
Arda çarpıldı.
Soğuk tarafından ne ya? Soğuk ne?
Ne?
Soğuk tarafından katledildi diyor.
Bilmiyorum ki ya.
Arda'yı cimaladılar hoca.
Süslü çömlek.
Hoca nerede la? Bunların devamı olması lazım buranın. Kasa, kasalar olacak. Kasa açabileceğimiz rüzgarlar, rüzgarlarla olacak. Rüzgar karakterleri.
Hocam burada burada şeyler var da spamlarlar. Örümcek var yalnız burada.
Yok rüzgarlar olacak. Ondan şey düşüyor. Rüzgar çubuğu düşüyor. Acaba bir yeri kazacağız da oradan mı çıkacak? Örümcek sesleri geliyor. Aha aha. O ne? Karşıda var ya işte oğlum.
Buradayım buradayım.
Tam blok alalım. Bu ne? Şey mi? Sınama şey mi?
Oğlum bu nasıl bu kadar zehir vurabiliyor ya?
Cevo sınama anahtarın var mı üstünde? Bende iki tane varmış.
Hayır bende yok. Lan senin örümcek ağını... Hayır oğlum öleceğim şimdi ya. Bu ne? Zehire bak ya. Zehir zemberek.
Herhalde ya.
Zehir zemberek.
Olsun da ben.
Zehir zemberek kanalı.
Bu nerede la? Buradan çıktı herhalde ya. Ha burada canım.
Aha anahtar çıkmış. Ay senin ananı var ya bilmem ne yapayım ya.
Ha işte şunlarla deniyor. Ha bak denedim. Bakalım ne çıktı? Delme bir arbalet çıktı. Eee başka ne çıktı? Bal şişesi çıktı. <chuckles>
Ölüyor.
Kapalı. Açılması. Ha Cevo şununla dene gel gel gel.
Aha anahtar anahtar.
Gel buna dene gel gel buna sağ tıkla anahtarla. Al üstünde bak çıkacak üç tane şey çıkacak. Yok. Ne çıktı?
Rüzgar topu. Elmas.
Ee, bir şey.
Hız iksiri mız iksiri de var bende. Şunları atalım abi. Zehirli ok.
Ha şu bende bir tane daha anahtar var. Şunu da şunu.
Aç hocam, aşağıda da var.
Ha bu yok çalışmıyor kapalı.
Aşağıda var.
Abi çok güzel korumuşsunuz.
Çalışmıyor.
Çok güzel konuşmuşsunuz diyor. Biz ne bulduk bu ne diyor ya.
Ne buldunuz ya? Ne, ne,
Aleykümselam. Jahater'in hoş geldin kardeşim. T P.
ne buldun? Ne buldun? Ne buldun? E tamam işte bundan lazım dedim ya işte.
E bulduk işte kardeşim.
Öldür, anahtarınız var mı?
Var.
Açtık da bir çıkmadı ya.
Açtık. Birkaç S P daha öldürek de işte.
Şeyden çıkıyor. Otomatik şeyler çık- çıkan var. Arbelet kullanırsın Arda gel ben sana hediye bir şey vereceğim.
Oo severim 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 severim.
E, delmeli arbelet hem de. Bir de oku da hediyeli bak.
Güzel.
La ne yaptın? Ne yaptın?
Ama bak
Sen, sen miydin ya oğlum ya?
iskelet vardı sana sıktı. İskelet vardı sıktı öldün Cevo.
Düşün.
Arda ne yaptın? Ne yap?
Arda Arda.
Ya sen ne yaptın ya?
Oğlum yol yapayım ben size la şurada.
Cevo e, bura bu arada büyük bura. Ha. Bu sizin bütün yeri araştırdığınızda emin misiniz?
Yok daha yeni geldik biz.
Yukarısı da var la.
Daha yeni geldik. Yeni geldik.
Ben neredeyim baksana. Bal şişesi buldum.
İkili olan var mı?
Şurada işte.
Torcu olan var mı torcu?
Var.
Var.
Al hocam.
Bir tane atsana bana. Oha. Bir tane.
Bir tane yeter mi?
Bir tane dediydim ama sen bilirsin.
Tüh ya bir tane.
Arda yanıma gelsene. Aman.
Ya nitrat bekle. Bak bunu açmamışsınız. Burada şey var.
La anahtar yok, anahtar yok.
Açık hangi nerede nerede nerede? Bende var bende var.
Anahtar yok, anahtar yok.
Nerede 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 nerede?
Anahtar.